Ya sen niye korkuyorsun?
Düşeceğim.
Açın yolu, açın, Ferhunde geliyor. Günaydın. Üçüncü güne başlıyoruz bu. Ki herkes gidiyor, ben düştüm. Bence e, deneyimlenmesi gereken bir şey arkadaşlar. Beyefendi neden boynunuz eğri diye sorsam şimdi ne ayıp olur mu size? Bunlar da ne tatlı bunlar. Ay hay. Şükran, şükran. Şükran. Şimdi geldik safariye. Dubai ve Abu Dhabi arasında bir çöldeyiz. Uçsuz bucaksız bir çöl ve şahane bir çöl. Çöl gördüğüm için çok mutluyum. Karım hazır, ben hazırım, motor hazır. Biz hadi çöle gidelim, siz de izleyin o zaman, tamam mı safariyi? Hadi bekliyorum, gel. Karıma da bak, çok havalı. Ay Urfalı Zeyno. Hıy, hıy, hıy. Dubai ve Abu Dhabi arasında kalan bir çöl bölgesindeyiz arkadaşlar. Zaten Dubai'de ne kadar e, yerleşik bir şehir düzeni olsa da Dubai'nin hala yüzde seksen beşi çöl. Aa! <laughs> Ah durduk, dur dur.
Çantam mı düştü?
Bakın çantam düştü. Çantam kuma da girmeyeyim dedim, kuma da girdim, üstüm başım bembeyaz. Ki herkes gidiyor, ben düştüm. <laughs> Çölün ortasından gülleri alıp kurumuş toprak misali. Ay, dön buradan, sınırı geçeceğiz, bana bak. Abu Dhabi'den geçiyor musunuz?
Hayır.
He? Bir kişi uzatır mısınız? Öldür onu. Açın yolu, açın, Ferhunde geliyor.
Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor. <laughs>
Ha, okey, okey. Crazy boy.
Önüne bak Aykut.
<laughs> Hey çukur. Biz böyle Kadıköy'e doğru gidebiliriz.
Yavaş Aykut. Yavaş.
Ya tamam da.
Aykut daha şey tepeye çıktın Aykut.
Aşkım korkma.
Ya yavaş.
Ya yirmi ile gitmiyorum, onunla gidiyorum.
Aykut'cum yavaş.
Ya sen niye korkuyorsun?
Düşeceğim. Ha Aykut yavaş.
Ya yuvarlak gidiyorum böyle. Çok iyi değil mi?
Önüne bak. Aykut yavaş. Orası tepe, soldan düzden.
Korkma, tamam.
Yavaş.
Korkma.
Yavaş.
Korkma.
Dön.
Dönüyorum, bak dönüyoruz.
Bak soldan. Soldan tepelik olmayan yerden. Yavaş.
Orası çok güzel gidiyor ki, baksana. Bak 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 bak. Güneş batarken tepelerden size selam getirdim Teletabilerden. Bak bunlar.
Çok fena. Sallıyor. Fena sallıyor. Ay şoför yavaş.
If you feel sick, just tell me, I will stop.
İyi, iyi. No problem. Okay, okay bro.
Sevgi Hanım arkayı çekin kamerayı.
Rise above the ordinary. Oh. Buralar çok güzel, gelsenize. Şu an burada Dubai ve Abu Dhabi arasında şahane bir çöldeyiz arkadaşlar. Yani çöl deneyimini yaşamak için bile Dubai'ye gelinir, inanın bana. Yani o diğer taraftaki o modern yapıyı beğenip beğenmeme arasında kararsızım ya da öyle yapıları, devasa yapıları ve işte marinayı her yerde görebilirsiniz ama arkadaşlar çöl bence e, deneyimlenmesi gereken bir şey arkadaşlar. Şöyle gelin kuzum. Dubai'de her şeyi bırakın ama çöl için gelmeye değer. Bunu gelenler e, bana katılıyordur şu anda ama gelecek olanlar da geldiğinde bana mutlaka katılacaktır. Katıl butonu. Çok mutlu olduğum şahane bir şey ve dünyanın en ince kumunun bulunduğu çöldeymişiz. Gerçekten baktığınızda, ellediğinizde böyle kepek unundan çok daha ince gibi duruyor. Bir de araç içerisinde farklı kişilerle de beraber bir çöl safarisi deneyimi yaşadık. Eşim de orada yukarıda. Yeşim! Yeşim! Ne yapıyorsun karım? İyi misin? Aferin sana. Dubai böyle geçiyor. Şimdi akşam da Dubai'deki çöl e, eğlencesine katılmış olacağız. Bakalım akşam nasıl geçecek. Ben de merakla bekliyorum bu arada. Sizler de umuyorum izlemiş olduğunuz her şeyi beğenmişsinizdir şimdiye kadar. Eve de biraz kum götürüyorum buradan. Çok az çaldım. Dubai helal et. Ve artık arkadaşlar Dubai'den toprak sahibi oldum diyebiliriz. Ay karıma da bak. Ve yine aynı araçlarla çölde keyifli bir akşam geçirmek için geri dönüyoruz.
Ve şimdi arkadaşlar çöl akşamında bir e, eğlenceye katılıyoruz. Böyle develer var, onların üstlerine biniyorlar, turluyorlar, fotoğraf çekiliyorlar. Keşke binmeseniz. Çünkü hayvanlar üstüne çok binince eğil kalk, eğil kalk hayvanların dizlerindeki kemikleri acıyormuş. Bazen de o seslerini duyabiliyormuşsunuz. Yani keşke binmesek. Neyse ben biner miyim onlara? Ah kıyamam size ya. Sizi, sizi yerim ben evladım. Ah kalkacaklar şimdi bakın. Çok zorlanacak.
Ah aşkım.
Çok zorlanacak. Yazık.
Ah bebeğim.
Çok üzücü. Çok üzücü. Günde kaç kere yapıyorsunuz acaba bunu? Yapmasanız ya. Çok üzülüyorum ya. Aa, üstüne bir de çok mutlular. Hiç, hiç yani hiç. Burası böyle şahane bir yer. Karıcığım bana bir el salla. Arabiyan. Oh. Konuşamadım. <laughs> Arabiyan çat.
Arabayı aç.
Şimdi bu akşam burada şu ortada bulunan sahnede ateş dansı, gösteriler, oryantaller, danslar falan olacakmış. Merakla bekliyoruz bakalım. Keyifli geçer umarım.
Muhtemelen
Arkadaşlar burası çölün ortasına kurulmuş şahane bir eğlence mekanı. Çok keyifli bir kere. Dışarıda develeri gördünüz, içeride de beni gördünüz <laughs> şu anda. Ee, oryantaller var, dansçılar var, dans grupları var. Yemekler keyifli ama Dubai'nin kendine öz yemekleri olmadığı için e, mutfakları biraz zayıf. Ve bazı yemekler çok da iç açıcı değil. Onu da söyleyeyim size. Sonra Burada rekor denemesi olacak az sonra. Vay arkadaş. Oğlum girin sigortalı bir işte çalışın be yavrum be. Efekan yapma çocuğum, öyle kalacaksın. Beyefendi neden boynunuz eğri diye sorsam şimdi ne ayıp olur mu size? Hay Allah. Ve gece bitirdik işte, izlediğiniz eğlencemizi. Develeri de sevdik. Artık otele gidiyoruz. Dinleneceğiz. Yarın bambaşka bir etkinlik planıyla karşınızda olacağız efendim. Dubai'de geceler böyle. Günaydın. Üçüncü güne başlıyoruz bugün. Çok güzel yerlere gideceğiz. Takipte kal. Bak neler geliyor. Merhaba, selamünaleyküm, ehlen sehlen, şükran, şükran. Şükran. Şükran gel, çay hazır. Biz hazırlandık efendim. Dubai'de üçüncü günümüz ve go. Arkadaşlar Dubai'de çok güzel yerler gezdik ve hepsini çekmeye çalıştım. Önümüzdeki partlarda da oraları yükleyeceğim size. O yüzden şimdiden abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, sağa sola göndermeyi unutma. Yeni videoda görüşürüz. Bay bay.